Arkadaşlar hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere Akrep Burçları için Şubat ayının bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta bir aylık süreçte akrep burçları neler bekliyor? Evet arkadaşlar. Şimdi öncelikle parasal durumlarda çok güzel bir süreç. Yani para konusunda sıkıntınız varsa gidecek ya da daha iyi bir döneme girmişsiniz arkadaşlar. Para konusunda elinize gelecek paralarınız var. Alacaklarınız varsa alacaklarınızı alırsınız. Bu dönem e, rahat olacaksınız arkadaşlar. Ama insanlara anlatmayın hiçbir şeyinizi. Çok da nazara geliyor gibisiniz. Anlattığınız her konuda sıkıntı yaşayabileceğinizi görüyorum. Kalbiniz böyle ikiye bölünmüş. Bakın tam fincanın dibinde kalp var ve kalp ikiye bölünmüş. Yani senin kırgınlıkların var. Birilerine karşı böyle bir gardını almışsın ya da e, geçmiş konular da olabilir bunlar ama hala devam ediyor olabilir. Hani geçmiş konular, birileri araya giriyor olabilir. E, sana bir şeyleri hatırlatıyorlar olabilir. Bu kırgınlıklar neyle alakalıysa da e, görüşmeleriniz olabilir. Ya da birileri aracı olup bu durumu düzeltmek de istenebilirmiş arkadaşlar. Ailesel konularda çözüm odaklı olacaksınız. Her şeye yetişmeye çalışabilirsiniz ya da herkese elinizden geleni yapmak isteyebilirsiniz bu Şubat ayında. Kardeş gibi, anne baba gibi böyle yapabileceğiniz şeyleri yapacaksınız. Zorda olan kim var bilmiyorum ama bir arkadaşınız olabilir. Sevdiğiniz, değer verdiğiniz birisinin bir maddi sıkıntısı var. Bu kişiye yardım etmek isteyebilirsiniz. E, eliniz açık arkadaşlar. Yani sizin elinizde yoksa bile e, bir şeyler yapacaksınız. Zorda olan e, yakınlarınıza ya da işte kim varsa etrafınızda e, gönlünüzden geçen bir şeyler yapacaksınız. Ve bu sizi rahatlatacak. Gözyaşı döküyorsunuz ve özlem var. E, ateş burcundan birini özlüyor olabilirsin ya da işte toprak elementinden. Sevdiğin insan bu burçlardan olabilir. Sana karşı onun da bir düşüncesi var, adım atacak gibi ya da işte bunu hep erteliyor. Gurur ve egosundan dolayı arkadaşlar. Ee, sana adım atamayan birisi var. İstediği halde bunu yapamıyor. İşte cesareti yok. Ee, senin nasıl tepki vereceğini bilemiyor gibi Akrep Burcu. Çünkü bu insan e, bu insana ya sen adım atmışsındır öncesinde ya da işte e, devamlı aynı şeyleri yaşatmıştır sana. Sen de artık bu şekilde olamayacağını belirtmişsindir öncesinde ama yine de her şeye rağmen seni kırmış gibi. Ondan dolayı da cesareti yok gibi. Bu cesarete gelebilir mi? Çok düşündüğünde yapamıyor.
Ama bir anda yapabilir de. Bir anda da yapabilir. Bir duygusallığa girip yapabilir. O zaman da adım aldığında da artık içinden ne geliyorsa arkadaşım, barışmak istiyorsan barışabilirsin. Çünkü zor adım atacak bu insan. Ama barışmak istemiyorsan da ona göre yaklaşımını yaparsın. E, bu Şubat ayı para konularında çok iyi olacak özellikle. Belirsizlikler netleşecek hayatınızda. Ne konuda belirsizlik yaşıyorsun? Hayatına birisi girmiştir ama ve ne yaşadığını bilemiyorsan, mesela burada bir belirsizlik varsa yeni tanıştığınız kişilerle alakalı da netleşecek bazı şeyler. Ee, önünü görebileceksin ya da bir karar alacaksın, ona göre ilerleyeceksin. E, iş konusunda e, yeni şeyler ekleyeceksin işine. Yani neyle uğraşıyorsan yenilikler ekleyeceksin. Ee, yeni insanlarla da tanışabilirsin bu Şubat ayında. Ama yeni tanıştığın insanlar da sana hayatına iyi gelecek. Ee, arkadaş olarak hem iş ortamında olabilir ya da normal sosyal e, anlamda da olabilir. Böyle kalabalık ortamlarda da birilerini tanıyabilirsiniz. Bir şeyler vesile olacak yani. Ama iş ortamlarında yeni birisi gelecek sanki. Ee, bu şekilde tanışacaksınız. Evet, dua edin arkadaşlar. Dualarınız duyuluyor. Sıkça dua edin. İstekleriniz çok açılmış ve siz e, boş durmuyorsunuz. Yani e, kendinizle alakalı bu sıralar e, bir şeyler yapıyorsunuz. Değişim. E, bu bir cilt bakımı olabilir, bir estetik durumu olabilir. E, değişim neyle alakalı? Kılık, kıyafet, saç olabilir. Ama kendinize iyi gelecek e, ne olursa yapacaksınız. İyi gelen ne varsa. Evet. Böyle A harfi çıkmış arkadaşlar. Baş harfi A olan birisinden de e, bir temiz görüşmeniz var. Baş harfi A. Erkek enerjisi hissettim ama e, böyle birisiyle görüşeceksiniz. Sen bir e, borçlanmışsın da taksit mi ödüyorsun? E, böyle bir devamlı ödediğin bir şey var ya da devamlı ödeyeceğin bir borca gireceksin ama bir niyetinle alakalı, aldığın bir şeyle alakalı. Güzel çıkmış. Evet, boğaz çakranda bir sıkıntın olabilir. Konuşurken falan boğaz ağrıları çekebilirsin ya da alerji sorunların olabilir. E, nefes darlığı gibi biraz buralara da dikkat etmek lazım. Kuru öksürüğe yakalanabilirsin. Ama muhabbetleriniz bayağı bir artacak. Ailesel böyle bir araya gelmeler, akraba çevrenizle özel durumlarınız olabilir. Bir araya gelme durumlarınız olabilir. E, ve sen bu Şubat ayında yapamadıklarını yapacaksın. E, durumun olmasa bile, olmasa bile birilerine gerçekten e, cömert olacaksın.
Ve sen bir şeyler yaptıkça da kat kat sana geri gelecek gibi arkadaşım. İyi niyetini asla bozma. Bir araba düşüncem var. Arabanı mı sattın? Ya da yenilemek mi istiyorsun? Yeni mi almak istiyorsun? Böyle bir düşünceleriniz olacak. Önü de çok açık. Anahtar da çıkmış. Ama düşüncelerinizde kalıyor gibi. Biraz daha hareket diyor bakın. Adım atmak gerekiyormuş bu konuda. Ee, ev sahibinle mi, kiracınla mı bir sıkıntın mı var? Yer mi değişimi istiyorsun? Ya da belirli bir zaman burada çıkmış. Ee, taşınma durumunuz var sanki ama bu hemen olmayabilir. Ee, ama bu kararı almışsınız. Ama hemen olmayabilir ama karar alınmış gibi. Evet, e, tez canlısın arkadaşım. Biraz tez canlı olma. E, ben de Akrep burcuyum arkadaşlar. Bazen böyle çok sabırlıyımdır. Bazen de böyle hemen olsun istiyorum bazı şeyleri. Bu sıralar biraz etkileniyoruz her şeyden, havalardan olsun. E, gerçekten böyle bir üstünde güçlerimiz var. Her zamankinden daha farklı hissiyatlarım da var bu sıralar benim. Yani akrep burçları bu sıralar sizde de çok olabilir bu durumlar. Hissiyatlarınız daha çok kuvvetlenebilir. Belli bir güçleriniz var. Bunları görün. Ee, hissettiklerinizi yaşayabilirsiniz. Bakın temiz düşünceleriniz var. Asla bozmayın. İyi niyetlerinizi bozmayın. Şimdi akraba çevresinde de böyle bir görüşmeleriniz olacak. Bir takım küslükler var da siz mi böyle bu durumları düzeltmeye çalışacaksınız? Bir takım kulağınıza dedikodular gelebilir. Bir takım huzursuzluklar ol- olabilir. Sizinle alakalı olmasa bile bazı olayların içine çekilebilirsiniz. Biraz buralara dikkat edin arkadaşlar. Ee, büyük bir kısmet var sizin kapınıza doğru geliyor. Ee, bir para sevinciniz olacak. Sizin parayla alakalı bir beklentiniz hanenize size geliyor yani. Ee, küçük küçük de parça paralarınız var. Kısmetler var yani. Aşkta da gözüküyor bu kısmetleriniz. Kalbin boşsa hayatına birisi girmek isteyecek ama kabul edip etmemek sana bağlı kalacak. Eskilerde düşünceler yapıyor. Eskiden birisi, yani eksi bir e, aşkın varsa beklediğin gelmek isteyecek ama bir türlü o cesareti bulamıyor. Bulmaya çalışacak ama düşünmeden bir hareket edebilir. Adım atabilir sana. Küs bir arkadaşın var gibi barışma ihtimalin yüksek. Bu kişiyle yüzleşmen olacak, görüşmen olacak. Daha çok karşı taraftan bir adım alabilirsin. Ee, bir mesaj atabilir. Görüşmek isteyebilir ya da işte seni kırdığını dile getirebilir, özür dileyebilir. Evet, böyle gözüktü arkadaşlar ve kuş böyle kanadını açmış, çok güzel bir yükselişi var burada. Yani size güzel haberler gelecek. Ee, duymak istediğiniz şeyler sanki bunlar, hani beklenilen bir e, haberler gibi bunlar ve çok sevineceksiniz. E harfi de çıkmış arkadaşlar tam tabakta. E, baş harfi de E olabilir, T de var.
İsmin içerisinde de olabilir, baş harfleri de olabilir bu harfler. Bir de A görmüştük zaten fincanda. Bu harflerle görüşmeler, temiz muhabbetler olacak. Yani küslükler varsa da barışma niyeti olacak bu kişide. Ee, adım alabilirsiniz. Adım işareti çok çıkmış. Sizin işle alakalı konularda gerçekten üstün başarı elde edeceğinizi, daha da ilerleyeceğinizi ve kendinizi göstereceğinizi görüyorum. E, amacınızdan asla vazgeçmeyin. Ne yapmak istiyorsanız ilerleyin. Kariyerde yükselme olabilir. Terfi konularınız olabilir. Ve e, ne olursa olsun hiçbir şey konuşmayın. Çok sevdiklerinize dair detaycı bilgiler vermeyin. Önemli konularda ki. Bir de paylaşım çok yapmayın arkadaşlar bu sıralar. Beni dinleyin bakın. E, bir deneyin. Bir şey çok konuştuğunuzda ya da güzel giden bir şeylerinizi çok paylaştıkça buralarda kesinlikle sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bak buralara çok dikkat edin. Bazı şeyler sizde kalsın, gizemli olun ki işiniz gücünüz rast gitsin, ilişkileriniz güzel gitsin. E, göze çok geliyorsunuz arkadaşlar. Auranız çok yüksek, aşırı yüksek. Her ortamda dikkat çekersiniz ve bu sıralar çok kalabalıklara gireceksiniz. İkili muhabbetler çok olacak, görüşmeler çok olacak. Gerek akraba çevresiyle, gerek arkadaş ya da işte git gel durumlarınız, davetler de alabilirsiniz. Yoğun bir e, süreç olacak sizin için Şubat ayı ama her şeyde de üstünsünüz. Zafer hep sizde gözüküyor ve konuşulacaksınız bu ay. Güzel anlamda, iyi anlamda yaptıklarınız konuşulacak. O yüzden asla iyi niyetinizi bozmayın. Evet canlarım benim. Bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.